Öyle bir yerden geçiyorum ki her yer ayrılık, herkes aşık. Şiir kusuyorum içtiğim yalnızlığın ardına. Ve sen, sen sorgusu hiç bitmeyen tek suçum. Seni öyle işlemişim ki senden sonra tutuklayamıyor kimse beni. Belki, belki ben yakalatmıyorumdur kendimi. Belki de onlar senin kadar süremiyor izimi. Yaş akıyor zamandan, her yer seninle ıslak. Sen basıyor cinnet ayrılıkları. Böylesi bir yağmur yağmadı toprağıma. Uzak kaldım mutluluklara. Yüzüm eskiden kalma bir acıyla taşındı akşamlara. Beni eksik gördüğün yerde taştım kendime karşıma. Seni yanıma aldım. Derdimi, derdimi anlattım. Dedi ki bazı anlar hatırlatmayan bir ilaçtır. Yarası dikişsiz aşklara. Bazısı da dikiş tutmaz bir yaradır her gün ağrısında. Gölgemi bulamıyorum yar. Şehir üstümde bir yük gibi taşınıyor. Cebimde hayallerinin yoksunluğu cirit atıyor. Aşktan düştüm. Ağrılarım yalnızlığıma çığlık atıyor. İzin yok, ismin yok. Sana dair yokluktan başka hiçbir şey yok. Denizler bir kağıdın üzerinde yüzüyor. Beni boğuyor anlamını anlamsız cümleler. Şehirleri terk ediyorum. Kasabaların yalnızlığında sensizliğe kavuşuyorum. Sarılıyorum yokluğuna, üşüyorum. Ağlarsam dayanamazsın, çağırsam taşınmazsın. Hayatın içinden dışına sızıyorum bir gece yarısı. Işıklar sönüyor, sesler düşüyor. Ağlıyorum yar. Sıkı tut kendini. Kime dayandımsa ayrılığın tut elini. Gözümden düştü yeni yetme bir damla aşk. Sen gittin, ben ayrılıklara yağdım. Gündüzlerimi geceler aldı, gecelerimi de yokluğun çaldı. Hakkını ver bu terk edişin yar. Dilin kuruyana dek bağır şimdi. Gelmeyeceğim bildiğin halde çağır beni.
Gelirsen bile bile terk et beni. Gönlüne almadan zihninin en boş yerlerinde sallandır beni. Nefesim gözlerine düğümlenirken aldat, kanat her yere, gölgen bile düşmeden yere ruhuma bas, öyle git. Uykularından taşan ihanetlerinle uyan güneşsiz bir sabaha. Yaktın mı beni? Söyle yar, uyandın mı şimdi? Ben seni tutuşurken sen, sen başkasını kuruttun mu şimdi? Şiirlerime öfkeler sustum onca zaman. Seni terk eden savaşların uyandı mı şimdi? Onların ayaklarına gittin mi? Bittin mi ben gibi? Eridin mi gecelerce? Yetmedi yar. Kesiklerim ruhuma dikişsiz, sen basıyor, yanıyorum. Uyuşuyorum bir hastane odasında. Kanım dökülüyor, can keseyim ardına. Yollar, yollar beni tutuyor. Yıllar terk ediyor. Yetti mi ya? Cümleler seni kahretti mi? Ağlıyorum. Sana saklanmış aşkımı ağlıyorum. Güneş yüzünü aydınlattığında sen geceleri sürdün dudağına. Başkasıyla ıslattın kendini. Gittin mi onlara? Bitti mi ya? Yetti mi? Yetti mi? Çık artık. Çık git aklımdan. Çık. Çık git aklımdan.